Columbia Broadcasting System and its affiliated stations present Orson Welles and the Mercury Theater on the Air in The War of the Worlds by H.G. Wells.
30 Ekim 1938. Amerika Birleşik Devletleri'nde sıradan bir pazar akşamıydı. Birçok insan radyo başında en sevdikleri programı dinliyor, hafta sonunun keyfini çıkarıyorlardı. Ancak bu gece radyolarından gelen bir yayın tarihin en büyük kitlesel paniklerinden birine yol açtı. Orson Welles tarafından sunulan ve H.G. Wells'in ünlü bilim kurgu romanı War of the Worlds, Dünyalar Savaşı uyarlaması olan bu radyo yayını dinleyen birçok insan tarafından gerçek bir uzaylı istilası olarak algılandı. Yayının ardındaki eser İngiliz yazar H.G. Wells'in 1898'de yazdığı War of the Worlds adlı romanıdır. Roman, Marslıların dünyayı istila etmesini ve insanların bu istilaya karşı verdiği çaresiz mücadeleyi konu alır. Kitap zamanında büyük ilgi çekmiş, bilim kurgu edebiyatının klasiklerinden biri haline gelmişti. Ancak Wells'in radyo uyarlaması bu eseri dinleyicilere gerçek zamanlı bir haber yayını gibi sunmasıyla bambaşka bir boyuta taşıdı. O zamanlar 23 yaşında olan Orson Welles, genç yaşına rağmen büyük bir sanatçı olarak yükseliyordu. Welles bu radyo oyunu için H.G. Wells'in romanını seçmişti. Ancak bir farkla. Bu oyunu haber bülteni tarzında sunacaklardı. Yani Marslı istilası sanki o an yaşanıyormuş gibi yayınlarla aktarılacaktı. Radyo dinleyicileri yayının başında bunun bir drama olduğunu öğrenmiş olsalar da programın büyük bir kısmını kaçıran ya da farklı kanallardan geç gelen birçok dinleyici yayının gerçek bir olay sanarak paniğe kapıldı. Yayın Columbia Broadcasting Systems radyo ağında saat 8'de başladı. Programın ilk dakikaları sıradan bir müzik yayını gibiydi. Çalan bir orkestra dinleyenlere keyifli bir akşam vaat ediyordu. Ancak bir anda müzik yayınını kesen bir anons duyuldu.
I'll give you every detail as long as I can talk and as long as I can see. More state police have arrived. They're drawing up a cordon in front of the pit.
Anons, New Jersey'de bir patlamanın gerçekleştiğini ve meteorun Groves Mill adlı küçük bir kasabaya düştüğünü bildiriyordu. Buradan kısa bir süre sonra acil haber bültenleri gelmeye başladı. Radyo sunucuları bilim insanlarıyla röportaj yapıyor, olayı canlı olarak aktarıyorlardı. Birkaç dakika içinde sözde meteorun aslında devasa bir uzay gemisi olduğu ve içinden çıkan Marslıların lazer benzeri ışınlarla insanları öldürmeye başladığı açıklandı. Yayın gerilimi arttırılarak devam ediyordu. Marslılar New York'a doğru ilerliyor, yollarındaki her şeyi yok ediyorlardı. Birçok dinleyici yayının gerçek bir haber bülteni olduğuna inandı. Çünkü o dönemde radyo insanların en güvenilir haber kaynağıydı. Radyo tiyatrosunun haber formatı dinleyicilere sahte röportajlar, canlı yayın raporları ve görgü tanığı anlatımlarıyla gerçeği mükemmel bir şekilde taklit ediyordu.
Radyo başında olan binlerce insan bir uzaylı istilasının gerçekten yaşandığına ikna oldu. Paniğin boyutu büyüktü. İnsanlar Marslıların geldiği düşünülen bölgelerden kaçmaya başladılar. Polis istasyonlarına binlerce telefon geldi. Bazı raporlara göre insanlar evlerinden kaçarken silahlanmaya bile çalıştılar. Acil durum servisleri ne yapacaklarını bilemediler. Çünkü yayında geçen olaylar tamamen kurguydu. O gece Amerika Birleşik Devletleri genelinde küçük çaplı bir kaos yaşandı. Pek çok kişi ailelerini ve sevdiklerini uyararak onları güvende tutmaya çalıştı. İddialara göre intihar etmeyi düşünen ve bunu planlayanlar bile oldu. Ancak bu tür hikayelerin abartılmış olabileceği düşünülüyor. Bu yayının neden bu kadar büyük bir paniğe yol açtığını anlamak için o dönemin medya ortamını ve toplumsal atmosferini göz önünde bulundurmak gerekir. Birkaç faktör yayının etkisini arttırmıştı. Büyük buhran ve savaş tehdidi. 1930'ların sonlarına gelindiğinde Amerika Birleşik Devletleri büyük buhrandan çıkmaya çalışıyordu. Ayrıca Avrupa'da Hitler ve Nazi Almanyası'nın yükselmesiyle savaşın ayak sesleri duyulmaya başlanmıştı. Halk zaten ekonomik sıkıntılar ve yaklaşan savaş tehdidiyle gergindi. Beklenmedik bir radyo yayını bu gerginliği tetikledi. Radyonun gücü. O dönemde radyo Amerikan hanelerinde en yaygın iletişim aracıyken televizyon henüz gelişim aşamasındaydı. İnsanlar radyodan gelen haberlere büyük bir güven duyuyordu. Bu yayının haber formatında sunulması halkın doğruluğuna inanmasını sağladı. Yayın formatının gerçekliği. Welles ve ekibi yayını bir haber bülteni gibi sunarken çok dikkatli davrandılar. Bilim insanlarıyla röportajlar, gözlemcilerin verdiği canlı bilgiler ve anlık raporlar her şeyi oldukça inandırıcı hale getirdi. O gece yayını dinleyenlerin büyük bir kısmı yayının ortasında açtı ve başta bunun bir radyo oyunu olduğunu belirten uyarıları duymadılar. Yayın son bulduğunda halkın yaşadığı panik ve kaos yavaş yavaş ortaya çıkmaya başladı. Medya ertesi gün bu olayı büyük başlıklarla duyurdu. Haberlerde insanların kaçış hikayeleri, polis merkezlerine yapılan çağrılar ve yaşanan korkular yer aldı. Olay Amerika Birleşik Devletleri'nde ve dünya çapında geniş yankı uyandırdı. Orson Welles yayından sonra büyük bir eleştiri yağmuruna tutuldu. Ancak aynı zamanda bu olay Welles'in kariyerine büyük bir ivme kazandırdı. Welles bu olaylardan sonra sinema dünyasına geçiş yaptı ve 1941 yılında Citizen Kane gibi sinema tarihinin en önemli yapıtlarından birini yönetti. H.G. Wells ise olaydan yıllar sonra Welles ile karşılaştığında bu durumu ilginç bulduğunu dile getirmişti. Eserinin bu denli bir paniğe yol açacağını tahmin etmediğini söylemişti. 1938'deki War of the Worlds radyo yayını medya tarihinde bir dönüm noktası olarak kabul edilir.
Bu olay kitle iletişim araçlarının toplum üzerindeki etkisini ve medya gücünün nasıl yanlış anlaşılabileceğini gösterdi. Ayrıca bu yayının ardından kitle iletişim araçlarının sorumlulukları konusunda ciddi tartışmalar başladı. Yayın sonrası yapılan araştırmalarda halkın paniğinin aslında abartılmış olduğu ve olayın medya tarafından büyütüldüğü ortaya çıksa da bu olay hala medya tarihinin en ilginç ve sıra dışı olaylarından biri olarak hatırlanmaktadır. Orson Welles'in dahiyane sunumu H.G. Wells'in çarpıcı hikayesiyle birleşerek tarihe geçti ve halkın medya ile olan ilişkisinin nasıl şekillenebileceğine dair önemli dersler sundu. Buraya kadar beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.